Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game oynuyoruz. Şimdi oyuna başlayabiliriz. Arayayım şu numarayı ya. Ne yazıyor burada? Abi benim Korece ismim yok. Squid Game falan. Burada başka bir şey. Evet çocuklar. 6 oyun oynayacaksınız. 6 oyunda geçen oyunu tamamlıyor. Yani 4, yani 6 tane oyunda geçerseniz şu paraları 1 milyar won doları kazanacaksınız. He, tamam anladım. Neyse. İlk oyuna geçelim mi abi? Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz yeşil ışık kırmızı ışık. Oğlum bu nasıl oyuncak? Başka bir oyuncak bulamadınız mı? Yok, bulamadık. Neyse. Bu yeşil ışık kırmızı ışık oyuncağı. Dur, arkadaşlar birazcık öne gideyim. Heh. Bu yeşil ışık kırmızı ışık oyuncağı tekerleme söyleyip döndüğünde biriniz de hareket ederken görürse o kişi eleniyor. Eleniyor. Unity. Eleniyor diyorum. Anlamadınız değil mi? Neyse oyun başlasın. Anlarsınız. Hadi bakayım. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Dur. Arkadaşlar dur. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yes, geçtik. Hepimiz kazandık. Tebrikler çocuklar. Yarışmayı kazandınız. İlk oyunu da tamamladık. Bu ne ki? Oldu dedi. İlk oyunu geçtiniz. Sıra ikinci oyunda.
Oo, bu oyun çok güzel. Evet, bu oyun çok güzel. Ben bu oyunu şey yaparım. Frontman. Unity. <laughs> Oluyor la. Ben bu oyunu çok biliyorum. Bütün kişiler oynadı, tamamlayamadı. Bu oyunda ne yapacağız acaba? Evet çocuklar. Bu oyunda ya bir çıkma be. Unity. Uy, tekledim. Burada hangisi doğru cam, hangisi diğer camsa o cama atlayacaksınız. Hadi bakalım başlayın. İlk ben yaparım. Hangisi? O. Aa, hayır! Hayır! Aa! Oyuncu 427 elendi. Sanırım bu. Evet bu. Bu. Ama oyuncu 220. Ama 220. Ama oyuncu 223 elendi. Hakkın rahmetine kavuştu. Aa! Arkadaşlar böyle arada sırada düşebiliyorum. Neyse devam edelim. Hangi camdı ya? Unity. Arkadaşlar tek sırada olalım. Bence de ya. Aynen bence de. Hadi gel. Tamam işte böyle. Hangi yer kanka? Ben bilmiyorum kanka. O kanka alttan görebiliyoruz. Hadi gelin. Sonunda ben de bitirdim. Oğlum hadi gelsene sen, bir tek sen kaldın. Tam gelecek. Tam gelecek. Hangi şeydi ya? Sanırım bu. Hayır. Bu. Hayır. Aa, of. Hangisiydi ya? Ya bir çıkma. Ha, anladın mı? Çıkma. Şurada video çekiyoruz abi ya. Allah Allah.
Ya bir çıkmayın. Ulti. Hangisi? Hangisi? Ah! Oh be. Oh, oh, tamam oymuş. Ah! Kurtuldum. Çok zor bir oyundu. Hakkımı değiştirdim. Ah, ah, hayır. Ah, ah, hayır. Olamaz. Ah. Ya. Böyle balıklar da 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 dana gibi kızarmış. Kızarmış, kızarmış. Dana gibi kızarmış, kızarmış, kız. Ya bir çıkmayın. Ya bir Allah aşkına çıkmayın ya. Bu ne ki? Dana gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış. Balık da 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 da. Balık da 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 da. Evet çocuklar. Şimdi üçüncü oyuna geçebiliriz. Üçüncü oyun şekil çıkartmaca. Abi ben bunu nasıl çıkartayım? Allah Allah. Çıkartayım ya bir şekilde. Kırdım. Oyuncu 226 elendi. Evet arkadaşlar, ben üçüncü oraya gitmekle uğraşmak istemiyorum. O yüzden şimdi burada çıkacağım.
Ya biz 12. Faku faku sepote faku faku tuvapu. Evet arkadaşlar, üçüncü oyun üçüncü sezondan gelmiştir. Burada bu kovaları alıp burada bu kovaları alıp burada bu kovaları alıp Allah Allah dur. Allahu Ekber. Ya 12. Allah Allah, her yer patladı. Neyse. Döner. Bu kovaları alıp şey yapacaksınız. Evet. Oyun başlasın. Ben bunu seçtim. Ben bunu seçtim. Ben de bunu seçtim. Ben de bunu, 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 bunu. Ben de yatağı seçtim. Ya. Ya bir Unity. Ben şu yatağı seçtim. Ben de bunu, ben de bunu, ben de bu döneri seçtim. O zaman sepetlerimizle şey yapmaya başlayalım. Mavi yatak. Ya bir Of adam. Aa, of, düşüyorum. Ah. Of, of. Of, tepe çok dik. Ya. 12.
Of. Tepe çok dikti ya. Of. Of. Aa, o, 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 of. Gene düş. Oh. Oh. Oyuncu 457 elendi. Aldım. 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 Evet çocuklar. Hemen koyma vakti. Koydum, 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 koydum. Koydum, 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 koydum. Evet. Ya biz Unitik. Sabah olmasını bekliyorum. Sabah olur. Çıktığını göreyim. Arkadaşlar, 3 oyunu da yarın oynayacağız. İyi seyirler ve görüşürüz.